Arkadaşlar merhaba. Şimdi en çok zorlandığınız bölümü yapalım. Ben bu videonun, bu bölümün içerisine, yani şu yazının içerisine daha doğrusu bir tane fotoğraf eklemek istiyorum. Resim eklemek istiyorum. Buradan hmm, herhangi bir resim ekleyelim. Ekle butonuna tıkladım. Tamam mı? Şimdi siz bu böyle resmin önünde kalmasını istemiyorsunuz değil mi? Resmin bir bölümünde kalsın istiyorsunuz ama bunu nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ha, PowerPoint'te evet böyle güzel bir özellik var. İsterseniz metin kutusunu kaydırırsınız. Yan tarafta yazınız, resminiz kalır. Bu bir yöntem. PowerPoint için yapılabilecek, uygulanabilecek bir yöntem. Ya da özelliklerden resmi biçimlendir dersiniz. Burada istediğiniz gibi resmi biçimlendirebilirsiniz. Bu da bir yöntem. Boyutunu, konumunu ayarlayabilirsiniz. Resmimin yazısı, yazısı, yazı resmimin yanında kalsın istiyorum. Değil mi? Bunu bir ton küçülterek böyle PowerPoint'in böyle güzelliği var. Ama Microsoft Word'da böyle değil. Onu da Word'e geçtiğimiz zaman anlatırız zaten. Bu şekilde yapabiliyoruz. Peki ben resmime efekt nasıl eklerim? Madem bu kadar gösterdik. Burada biçime geldikten sonra resmime istediğim efekti verebiliyorum arkadaşlar. Resmimin kayarak gelmesi falan işlemlerini soruyorsanız onu da ileride göstereceğim. Bakın bu en sevdiklerimden biridir. Çok da sık kullanırım. Yazı altta böyle kalır. Üstüne bu fotoğraf olarak kalır ve ben bunu bir de en arkaya gönderdim mi yazı üstüne çıkar. Ama buradaki yazının renginin farklı olması lazım, yoksa gözükmez. Mesela sarı. Yani yapabilecekleriniz tabii ki sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Belki resim daha biraz küçük olabilirdi. Ben sadece nasıl yapacağınızı göstereyim. Gerisi sizin hayal gücünüze kalsın efendim. Bu arada resimle alakalı göstermek istediğim bazı şeyler daha var. Örneğin ben bu resmin siyah beyaz olmasını istiyorum. Burada renk butonu var. Resmimin rengini değiştirebilirim. Siyah beyaz yapabilirim. Kırmızı tonajlı yapabilirim. Herhangi bir şey yapabilirim. Diğer çeşitlenmelerden istediğim rengi kendim seçebilirim. Serdem rengi ayarlayabilirim. Sonrasında resim rengi seçeneklerinden kendim renk ayarlayabilirim. Düzeltmelerden daha parlak ya da daha soluk gözükmesini sağlayabilirim. Resmi sıkıştır.
Kullanılabilir. Resmi değiştir. Herhangi bir resimle değiştirmek için yine kullanılabilir. Ondan sonra resmi sıfırla, resim üzerinde uyguladığın tüm efektleri ortadan kaldırır. Yeniden boyutlandırır. Kırp işlemiyle resmimi kırpabilirim. Mesela ben sadece şu kısmının kalmasını istiyorum. Bu bir kare kod muhtemelen <laughs> lazım olmuş. Evet, kırp dedikten sonra kırpılacak. Bakın buradaki yuvarlaktan da yönünü değiştirebiliyorum. Bu şekilde her türlü ayarımı yapabilirim. Bakayım resimle ilgili dediğim gibi renklerini falan değiştirebilirim. Yeni slide. Biçimin içerisinde niye var bilmiyorum. Ee, ama var. <laughs> Resim araçlarında biçimin içerisinde yeni slide var. Girişte göstermiştik zaten. Evet, artistlik efektleri ekleyebilirim. Böyle yapabilirim. Arka planı kaldırabilirim. Gördüğünüz gibi. Ama bence gerek yok. İğrenç durdu. <laughs> Kabul ediyorum. Ee, biçim içerisinde seçim bölmesi, arkaya gönder, öne gönder. Bunları zaten girişte de göstermiştik. Gruplandır. Bak bu güzel bir özellik. Mesela şu resmi gruplandırabiliriz. Şu iki resmi birbiriyle gruplandır istiyorum. Gruplandırdım. Artık bu resimler tek başına hareket etmiyor. Vesaire. Gruplandırmak istemiyorsam grubu çöz diyebilirim. Döndür zaten döndürüyor. Hizala, sola hizalıyor. Sağ hizalıyor. Alta hizalıyor. Bu da yaptığı şeyler arasında.